Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nden bir haber daha, bizi ilgilendiren bir haber. Ya Eylem Tok olayını unuttuk. Eylem Tok'un oğlu ormanda araba kullanırken ATV ile gezen bir grubun arasına daldı ve yaşamını yitirenler oldu. İşte acı ailesi hakikaten acı içinde Eylem Tok ve oğlunun Amerika Birleşik Devletleri'nden iadesini bekliyor. Aci ailesinin avukatı Burak Erden duruşmayı takip etti Amerika Birleşik Devletleri'nde. Burak Bey, şimdi son durum nedir?
Merhabalar Nevşin Hanım öncelikle. Son durum dün Eylem Tok'un bir duruşması oldu. 15 Ekim'de de oğlunun Timur Cihantimur'un duruşması olacak. Ona da katılacağım. Dünkü duruşma 1 saat 40 dakika civarında bir süreyle devam etti. Burada tabii bunun uzun sürmesinin sebebi hem avukatların hem savcının konuşurken hakimin hiç bölmemiş olması. Çok uzun uzun dinledi iki tarafı da. İçi çok dolu konuşmalar değil açıkçası avukatların. 3 tane avukatı vardı Eylem Tok'un.
Şimdi Eylem Tok ne diyor?
Buyur.
Bizi iade etmeyin diye gerekçe göstermeye çalışıyor.
Evet, evet, evet.
Ne diyorlar gerekçe olarak?
Gerekçe olarak öncelikle şunu söylüyorlar. Bu telefonların alınma konusuyla ilgili. Yani Türkiye'deki kendi birinci derecedeki yakın akrabasına yardım etmenin bir cezasız hali olduğundan bahsediyorlar. Ve telefonların alınmasının bir iddiadan ibaret olduğunu söylüyorlar. Yani kesinlikle bu net bir şey değil, kesin bir şey değil diye ifade ediyorlar.
Telefon alınma dediğiniz olay olduktan sonra değil mi?
Evet,
Kaza, insanlar yerlere sığıp gidip Eylem Tok'un milletin aramasınlar kimseyi telefonlarını topladığı.
evet,
Hani orada söyleyeyim bu doğru değil diyorlar. Bunu söylüyor. Peki başka ne diyorlar?
evet. Bu minvalde aslında çok söyledikleri bir argüman yok. Telefonların alınmasının net olmadığı ve bunun dışında sadece çocuğunu eve getirdiği, buradan yurt dışına çıkarttığı, ölülerin ölü olduğunu bilip bilmediğinden de bahsediyorlar. Yani aslında içi boş, tamamen boş bir söylemlerden ibaret. Tabii burada bir ceza yargılaması olmadığı için burada bir iade davası var. Mahkemede şuna girmiyor. Yani hani telefonun içinde bir şey var mı? İşte yağma oldu mu? Nasıl öldürüldü falan bunlara girmiyor. Mahkemenin hakim.
Peki bir şey soracağım.
Buyurun.
Siz mesela bir ceza yargılaması da olabilir mi bir noktadan sonra? Çünkü olay belli. Yani acaba böyle bir şey oluyor mu?
Evet.
Başka çünkü niye?
Bu davada değil. Bu davada değil. Bu dava sadece iade davası.
Anladım. Başka bir dava açılabilir mi? Onu soruyorum.
Tabii ki. Tabii ki açılabilir. Tabii ki açılabilir.
Açılacak mı? Siz öyle bir şey yapacak mısınız?
Eğer ki iade edilmezse tabii ki burada hem tazminat hem ceza açısından üstüne gideceğiz.
Hmm.
Açacağız tabii ki. Amerika'da da yargılanacaktır tabii ki. Eğer ki iade edilmezse.
Anladım. Peki telefonları toplamadık diyorlar. Başka ne diyorlar? İşte Türkiye'de adil yargılama yok falan filan. O tip şey, o tip.
Bu tarz şeylere girmedi. Eylem Tok hiç konuşmadı.
Hmm.
Zaten kulaklıkla çeviri vasıtasıyla sadece duruşmayı dinledi. Hiçbir mimik Gülme ya da somurtma hiçbir şey yok. Avukatları çok uzun savunma yaptı ama dediğim gibi bu savunmanın içeriği tamamen bir cümleleri birbirine bağlayıp aslında hani içi dolu olmayan birçok cümleden oluşan savunmalardı. Savcı burada çok güzel ifadelerde bulundu. Biz Türkiye'deki şikayet dilekçemizde de belirttiğimiz gibi çok hızlı olduğunu, ehliyetsiz olduğunu ve bundan dolayı zaten yerleşik içtihatlarda da bu geçerli. Hem ehliyetsiz olması hem normal hızının iki katı olması, oradaki bulunan hız sınırının iki katı olması yerleşik içtihatlarda bilinçli taksir olarak geçtiği için bir kişiyi öldürmesi ve bunun yanında bir veya birden fazla kişinin yaralanmasıyla sonuçlanan kazalarda 2 yıldan 15 yıla kadar yargılama var. Ki bu bilinçli taksir olunca yarı oranında artırılıyor. 3 yıldan 22,5 yıla kadar yargılanacak bu insanlar. Yani ki bu,
Bir şey soracağım. Türkiye'de mi olsa daha çok ceza alır, Amerika Birleşik Devletleri'nde olsa mı? Çünkü o deniyor ya, Cihan Timur 18'inden küçük olduğu için Türkiye'de olsa zaten ceza almaz.
evet.
Amerika'da yargılansa daha çok ceza alır diye. Hangisi?
Şimdi buradaki kanunlar aslında eyaletten eyalete değişiyor.
Hmm.
Türkiye'de olsa daha az alır, Amerika'da olsa daha fazla olur demem benim yanlış. Ama şunu söyleyebilirim. Bizim Türkiye'de infaz yasasından dolayı eğer ki bunların ispatlanamama noktası olursa ki bunları biz ispatlıyoruz. Çünkü ifadelerle, gerek raporlarla, bilirkişi raporlarla bunlar ispatlanıyor. Hani bizi konuşurken şunu ifade etmiyoruz. Acaba deyip bir ifadede bulunmadık hiçbir zaman. Çünkü bunlar %80-90 bizim açımızdan ki savcılık açısından da böyle.
Hmm.
Savcıdan alıyoruz raporları. Bilinçli taksirle, en kötü ihtimalle bilinçli taksirle ve bunun dışında da ihmal suretiyle kasten öldürmeyle zaten suçluyoruz biz.
Hmm. Türkiye'de de olsa diyorsunuz. Yani öyle ceza almadan giderler şeysi değil.
Tabii ki.
Fakat burada tabii Gürhan Çiftçi diyor ki anne Amerikan vatandaşı değil, suç Amerika'da işlenmemiş, neye dayanarak ceza davası açacaksınız diye.
Kesinlikle.
Yalnız şöyle bir şey var mesela, neydi o Magnitsky Act mi?
Hı hı.
Bazı suçlarda Amerika'da işlenmese bile dava açabiliyorsun. Yani rüşvet konusu açabiliyorsun mesela.
Evet.
Adam Amerikan vatandaşı, hiçbir şey değil.
Hı hı.
Türkiye'de rüşvet vermiş. Amerika'da ise yargılanabiliyor bu suçtan. Bildiğim kadarıyla cinayet konusu da öyle.
Evet. Şimdi dediğim gibi Amerika çok büyük bir ülke. Eyaletten eyalete göre değişiyor bu kanunlar. Ve içtihatlar da. Yani bizim Türkiye gibi düşünmeyin bu ülkeyi. Onun için diyorum tazminat davası kesinlikle açılacak. Eğer iade edilmezse ki biz iade edileceğini yine düşünüyoruz. Tabii bakacağız. Biraz mahkemenin atmasının sebeplerinden bir tanesini şöyle görüyorum ben. 15 Ekim'de de Timur Cihantimur'un duruşması olduğu için biraz onunla da bağlantılı diye düşünüyorum. Çünkü Timur Cihantimur'un avukatları farklı. Eylem Tok'un avukatları farklı. Biraz Timur'un üstüne daha çok düşüyorlar. Dediğim gibi hani burada aslında mahkemede şöyle bir şey konuşuldu hakim. Türkiye'de bir iddianame hazır mı diye bir soru sordu.
avukatlara. Avukatlar hazır değil, işte daha bir şey belli değil, zaten iddia aşamasında vesaire vesaire. Şimdi hakim Türkiye'deki yargılama sistemini bilmediği için şunu düşünüyor, yani tamam iddianame hazır değil, o zaman biz niye iade ediyoruz, neyle suçlanıyor? Aslında burada iddianamenin hazırlanması için Eylem Tok'un ve Timur Cihantimur'un ifadeleri gerekiyor. Hani zorunlu değil ama iade süreci bekleniyordu, iade edilmesi beklendi. Gerçekten de Adalet Bakanlığı bu konuda çok hızlı davrandı. Hem bizim talebimizi değerlendirdi, kırmızı bülten çıkarttı. Bunun dışında savcı da bunu söylüyor. Yani diyor tabii ki diyor bir kaza olmuş ve çocuğunu kaçıran anne 2 saat, 2,5 saat içerisinde ülkeden gitmişler. Soruşturmayı engellemişler. Belki alkollüydü, belki uyuşturucu kullanıyordu. Soruşturmayı engelledikleri için bu iddianame hazır değil diye bir ifadede bulundu savcı.
Bir dakika, o zaman şöyle soracağım. Bir çok detaylara boğulmadan.
Buyurun, buyurun.
Hakim neye göre karar verecek iade edip etmeyeceğine? Şuna göre herhalde, Türkiye'de bir yargılama olacak mı?
Hı.
Ortada bir cinayet var. Olacak mı?
Hı.
Olmayacak mı mı karar ver? Yani olacaksa.
Direkt buna göre demeyelim. Aslında sadece şuna göre karar veriyor hakim. Bir iade sözleşmesi var aramızda, Amerika ile Türkiye arasında.
Anladım.
Bu iade sözleşmesine göre belirli suçlar var ve bu suç bilinçli taksirle adam öldürme, yaralama iadeye uygun. Tabii Eylem Tok'un avukatları böyle bir şey olmadı diyor. Timur'un avukatları da bunu söylüyor.
Anladım.
Yani hani bizden dolayı ölmedi diyor.
Onlar diyorlar taksiyle öldürme değil, ondan değil, onu ispatlamaya çalışıyoruz.
Diyorlar ki bir saat ambulansa geç gitti. Tamamen sağlık görevlilerine suç buluyorlar.
O zaman ister istemez cinayet var mı yok muya dönüşüyor bu şey.
Bizle alakası yok diyor. Evet, evet.
Ha, onlar diyorlar ki hayır, öldürme yok, yaralıydı bu kişiler, ambulans geç geldiği için öldüler, bizle alakası yok diyorlar.
Gibi. Ama bunu savcı çok güzel gerekçelerle açıklayıp Adalet Timur Cihantimur için de söylüyorum bunu.
Enteresan.
Eylem Tok için geçtiğimiz aylarda yapmıştı. Timur Cihantimur için de geçen hafta yaptı. Hükümetin, mahkemenin Dışişleri Bakanlığı onaması için bir onama talebi iletti savcı mahkemeye. Yani iade edilsin diye. Tabii bunu talep ederken uzun uzun talep etti. Ve geçen haftalarda Timur Cihantimur avukatları 5 tane, bakın 5 tane sağlık raporu sundular Amerika'daki dosyaya. Ve gizli bu raporlar. Bu raporlarla beraber, hani kefaletle birlikte bu raporları da göz önünde bulundurarak çıkmasından bahsettiler.
Hmm.
Tabii buna savcı da itiraz etti. İtirazın tamamını göremiyoruz çünkü raporlar gizli olduğu için. Sağlık raporu muhtemelen psikolojik sebeplerden bahsettiler.
Hmm.
Tabii bir kısmını gördük yani Amerika'da kalan diğer çocukların da aynı şartlarda kaldığından vesaire vesaire.
Hmm. Evet.
Çok rahatsız oldukları için ya bu raporları da reddetti. Mahkeme bir karara bağladı bu arada. Duruşmadan önce, birkaç gün önceydi.
Anladım.
Bir 28 sayfalık bir kararla reddetti bunu.
Başkalarınınkini bilmiyorum. Peki. Cihan Timur'un duruşmasından sonra belki yine konuşuruz sizinle Burak Bey. Çok teşekkür ediyorum.
Tabii, tabii rica ederim.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.